Öldüren mi?
Abi.
Oha oha. Yuh. Mükemmel, aklıma bir şey geldi.
This ain't the song for a broken hearted.
Ne var? Dırınıp.
No silent prayer for the faith departed.
Kanka.
Hayır.
I ain't gonna be just a face in the crowd.
Oha.
You're gonna hear my
Oha.
Yok abi dur.
voice. I shout it out loud.
Çekme sakın sakın.
It's my
Aa.
Aa.
life and it's now or never. I ain't gonna live forever.
Mükemmelim bitti.
I just want to live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. As Frankie said, I did it my way.
Oğlum neden?
I just want to live while I'm alive. It's my life.
Bir insan neden bomba görünce atlar? <laughs>
Şöyle bir kere koyduktan sonra.
Mesafe, sosyal mesafe.
This for the one who stood their
Bir dakika, sosyal mesafe.
Aa, sosyal mesafe tamam.
ground.
Ah! Aa!
For Tommy and Gina who never back
Sence ne oldu?
Gidiyor abi gidiyor.
down.
Duran adam gidiyor.
Allah Allah, para.
Tomorrow's getting harder, make no mistake.
Yürü git.
Your luck ain't even luck, you'll have to make your own breaks.
Yürü git lan.
It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. As Frankie said, I did it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizce yanımda kim var? Anladınız zaten. Yanımda Berat var. Merhaba Berat.
Evet. Hayır. Şöyle.
Bugün serimizin ikinci bölümündeyiz. Şimdi ne yapacağız sizce? Sizce ne yapacağız anladınız değil mi? Evet. Evet. Şu anda bu yoldan anladınız siz ne yapacağımızı. Evet, şu anda gördünüz orayı. Diyorsunuz ki siz ne kadar akıllısınız. Sen ne kadar akıllısın bu kıyafetlerle <laughs> gerçekten oraya gidecek misin? Gideceğim. Sen neredesin? Patladım. Evet, minibüsümüz de var.
Geldim.
Minibüs. Minibüs. Minibüsümüz. Aa, para para.
Paraşütü bilerek atladım. Kafana atlamayı planladım da yanlış yere atladım.
Tamam kanka.
Neyse.
Bin.
Kanka dur böcekle sana gidelim. Sen de var hatta.
Bende kıyafet yok. <laughs>
Dur arkaya biniliyor mu?
Kanka sen bir
Dur bakayım ben bir yerde sıraya sen.
bindin mi usta? Aha biniliyor lan.
Ha biniliyor.
Lan dur, <laughs> indim yanlışlıkla. Kanka kapı neyle açılıyor diye? G mi?
Sağ tık yap bakayım, eline silah al. Oo, güzel. Bak ben bunu sevdim.
Kanka bu kapı nasıl açılıyor ya? Dur. E, Q, F, G, F, B, G, U, bu da F de değil.
Bak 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 bak.
I, O, P. Kanka direkt mi gireceğiz? Oha, bundan alabiliyorum lan. Nerede o? Aa, hiçbir şey yapmıyorlar. Selam selam, beni görmüyorlar ya tabii. <laughs>
<laughs>
Tamam, birazdan ortalık karışacak. Jet'in yanında bırak beni kanka.
O, tamamdır. Bak sniper'ı görüyor musun? Etrafı izliyor. O sniper'ı indirebiliriz ben söyleyeyim.
Kanka bakayım.
Jet'e dikkat et bak. Jet sana çok fena sıkıyor ha. O jetten kurtulman lazım. Gerçi ben seni kurtarırım büyük ihtimalle.
Bakalım. Kanka görmezler ya.
Surprise, motherfucker.
Allah kahretsin. <laughs> Görmedi salak. <laughs> Yanlışlıkla kapıyı açtım. Görmedi.
Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Şurada ne var? Burada da hiçbir şey yok. Oğlum ha. Kanka dur, burada adam var.
Bekle.
Sen anan yani.
Ne yap biliyor musun? Önüne park et minibüsü. Görmesin beni.
Kanka önce adamı indirmen lazım ama. Seri şekilde atla. Seri şekilde adamı öldürmen lazım.
Allah gördü. Görmedi. Nasıl dörtledi onu?
Seri şekilde vur adamı. Adam olan adamı. Ha tamam. Sen al git.
Koş. Koş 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 koş. Bu kıyafetlerle de yani beni öldürmezler de ne yaparlar?
Kanka yani.
Seni şu anda takip ediyorlar mı?
Şu an yanlışlıkla uçağa çarptığım için evet. Arkandaki jete dikkat et, tekrar söylemeyeyim.
Surprise, motherfucker.
Kanka.
Arkanda gidiyor arkanda. Ya yapma ama ya, yine mi ya, yine mi yakalandın?
<laughs> Aynen. Beni her zaman yakalayabiliyorlar. Nerede o jet?
Kanka hep o jete yakalanıyorsun bir de, hiç başka bir jete de yakalanmıyorsun.
Aynen. Nerede o jet?
Çok ne?
Şu mu?
Hayır o benim lan, ya bana sıkma.
Şu değil mi şu? Şu. Sıkıyorum şu an.
Sık lan hadi, ben kurtulurum ondan. Attın mı?
Paraşüt var lan. Ha yok, atlama.
At.
Sen git, ben tekrar. Allah.
Sen bana füze atsana. Füze füze bana füze at.
Kanka niye? Git. Füze yok ki oraya.
Ya atar mısın?
İyi atayım. Gel bana doğru.
Ya ben şuradan çıkabilsem. Ha, gel bana doğru. Kanka bir yerinde dur. Bize gel, dur, gelemiyor. Ha.
Allah vurdu. Aa ölmedim ki ya.
Ha, ha, öldüren mi?
<laughs> Aa
<laughs> Oha, oha. Yuh. Lan tankla geldiler. Vur lan.
ha yemin et.
Vur lan, hadi vur. Hadi. Hadi vur. Ne oldu? Vuramadın mı? Kendisini patlattı salak. <laughs> Kendisini patlattı.
Yani burada bir şey var. Ben bunun içine girersem ne olur?
O. Dırırıt tıt tıt. Dırırıt tıt tıt. Dırırıt tıt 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 tıt.
Kanka ben de askeriyim.
Tamam.
Askeriyeye mi girmeye çalıştın sen dostuna? Hemen indirilebilirsiniz. Merak etmeyin. Acısız bir şekilde.
Ha, kanka şey yapalım. Eline sopa al. <laughs> Beyzbol sopası. Beyzbol sopası al. Hazır mısın?
Aa evet dur.
Geç.
Ha dur.
Geç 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 geç.
At.
Biraz daha uzaklaş.
Ha bu iyiydi ama. Dur, ha, at. Bekle. At.
Hazır mısın?
At. Kanka azıcık daha sağa doğru at.
Hayır. <laughs> Oha, tamam. Dur bir dakika.
Ya ben atayım sen bu ya.
Tamam kanka. Nerede benim sopa? Burada dur. Kanka yere bir ineyim. Yerde yapalım bence.
Hayır deme sen dur hızlı bir şekilde indireyim seni hemen.
Ha, sağ ol. Gerçekten teşekkürler. Ölmezsem iyidir.
<laughs> İnmiş oldum.
Ha bak, patlayan, lan söyleyemedim. Patlayan tank orada.
Atıyorum.
Bir dakika. Ha, tamam.
Attım.
Aa, hayır. Aa, aa,
Evet. <laughs> Bir şey var mı?
aa.
Hadi gel tekrar vursan bana.
Heh, vurdum. Oha, ne yaptın lan?
Fare bomba. Aa içeride doğdum ben.
Aa kanka harbiden mi? Dur.
Allah içeride doğdum.
Dur ben de geliyorum. Allah Allah.
Nope.
<laughs> Hakikaten içeride doldurmayacak büyük ihtimalle.
Dırırın tın tın. Dırırın.
<laughs> Tamam ama olan mı attı?
Oo, şimdi geliyorum. Bekle bekle. Benim motorummuş bu. Plakadan da belli zaten.
Kanka geliyorum.
Gel. Ben de seni pompalıyla vuracağım.
Gidişim kötü ama gelişim mükemmel olacak. Olmadı kanka, ben yapmaya çalıştım olmadı. Oha dur, girdim mi şu an içeri?
Şu an
Girememişim. Girememişim. Dur kanka, ben direkt kapıdan gireyim. Nerede benim o silah? Nerede? Mükemmel, aklıma bir şey geldi kanka. Ne var? <laughs> Dırırıt. <laughs> Kanka.
beni bırakıp gittin. Kafama sıkar giderim ulan.
Allah. Oho. İşte bu. Nerede roket? Nerede roket? Aha. Minibüs de burada. Minibüs de buradaymış. Hadi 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 hadi. Oha, minibüsün gitti bu arada.
Nereye gitti?
Minibüsün bayağı gitti.
Evet gittiği gittiğinin farkındayım.
Oha.
Bak o jet yüzünden ölüyorsun.
Oha.
Senin onun...
Bir dakika, o jet mi? O jet değil ki. Dur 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 dur.
Nope.
Ama dur.
Kanka senin jet benim kafama düştü. Patlayan jet.
Öldün mü?
Hayır canım çok az.
Ne mata falan. Öyle olmuyor ama öyle. Sen ne salak. Ben yine kapıdan giriyorum içeriye. Lan yavaş yavaş. Önüne bak. Önüne bak dedim değil mi? Ha ne şet met ne diyorsun oğlum? Çıkıyorum. Şu camı kırasın.
Bak kanka sana akrobasi hareketi yapacağım. Arkama atlasana. İnsanlar da görsün bu hareketi. Arkama atlas.
Dur kanka. Ha, gel.
Nope.
Gel.
İyi geldin ha. Kaskını tak da.
Ha, kaskım.
Oğlum kesin polis mi taktın ya?
Aha, aynen.
Birleştir arayayım ben seni hiç.
Ara ara. Bir yıldız. Ben de arayabilirim aslında.
Sen para verme. Çekme sakın sakın.
Tamam.
Tamam.
Nope.
Aa! <laughs> Mükemmel ölüştü. Böyle bir ölüş görülmedi.
Bence görüldü.
Bak elimdeki bombayı görüyor musun, elimdeki bomba? Pimi çekilmiş.
Allah.
Nope.
O kısmı kesinlikle videoda izleyeceğim.
<laughs> Pimi çekilmiş bomba.
Oğlum motorum patlayacak, yapma tamam.
Kanka motor.
Gel. Gel.
Geliyor. Dur dur dur.
Hayır, sakın sakın sakın.
Nope.
<laughs>
Nasıl ölüyorum ama? Bence çok güzel ölüyorum.
Atla şunu atla. Oğlum yine bomba çekti ya.
Nope.
O! Atamadım. <laughs> Bana bomba verirlerse böyle olur.
Sana bir daha bomba vermeyeceğim. Tamam. Gel.
Kanka elimdekini görüyor musun?
Evet görüyorum ve görmedim hadi. Hayır. Gel. Lütfen gel bak bir şey göstereceğim ama ya.
Tamam tamam hadi.
Hayır dedim.
Hadi hadi göster.
Bak bekle. Önce biraz sözümüzü almamız için uzağa gitmemiz lazım. Hadi çekme.
<laughs> Hadi. Kanka sanki biraz duman çıkıyor ama.
Kimin yüzünden acaba?
Nope.
Oha oha hayır hayır.
Evet askeri işte başarılı bir şekilde gidişimiz yapmışım. Bakıyoruz.
Lan nereye gidiyor?
Yapma lütfen. Trole var zaten. Ha gel. Son bir kez.
Motor.
Atma. Bunu yapmayacaktım. Ben sana yanlış yerde gösterdim. Dur.
Lan bomba.
Nope.
Ya.
<laughs>
Oğlum neden?
Bir insan neden bomba görünce atlar? <laughs>
Hayır sana ateş ettiler orada gördüm. Sana ateş ettikleri için. Oo kanka gel gel. Burası jet dolu gel.
Aa, hayır gelmeyin.
Kanka gel jet dolu.
Kanka jet mi dolu? Burada da var.
Bak arkana.
Biliyorum ben neredeyim?
Kanka o ters dönmüş. Bak burada.
Aa tank. Tank.
Kanka o ters dönmüş. Burada burada.
Kanka tanka bak.
Burada.
<laughs> Oha.
Nope.
Gel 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 gel. Tankın üstüne para atıyorum. Kanka tank kaldı.
Tank mı aldın?
Aynen şu an tank alıyorum bildiğin.
Kanka server.
Kanka tank aldım.
Valla dolu olsa başkalarını öldürürdük de.
Kanka tank aldım.
Tamam kanka video çok uzun olmasın. Şimdi bitirsek mi acaba? Yoksa çok mu kısa oldu?
Nope.
Aa, insan bir sorar canın acıdı mı diye.
Bilmiyorum ama. Dur ya o motoru tekrar almam lazım benim. Motor işi kolay komik oldu.
Bir dursana.
Nope.
Durur musun?
Ne var la? Bana bombacı Fehmican derler. Bombacı Fehmi. Ne gel gel.
Ha, ha.
Nope.
Allah. <laughs>
Hayır yani o bombayı gördükten sonra tepkim çok komikti ya.
<laughs> Yere bırakıyorum ya. O.
Nope.
Ben yere bırakacağım sandım, ne yapayım yani benim suçum yok.
<laughs> Zaten çok komik. Oha, oha ne buldum. Gel gel.
Geliyor.
Oo. Tipi mi diyorlar buna? Tipi mi? Ne diyorlardı lan buna? Tipi, tipi. Ha hipi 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 diyorlardı.
Geliyorlar kötü mü? Kötü mü?
<laughs> Yok lan hipi hipi.
Oğlum, o arabanın adı nasılmış lan?
<laughs> Araba yani evet. Biraz paslanmış sadece. Onun için de gayet gayet iyi.
Ha, pardon.
Kanka böyle kaldı.
Ha şimdi gel.
Gel kanka.
Böyle ben geleyim hatta.
Tamam.
Allah.
Dırırın tın tın. Dırırın tın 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 tın.
Hayır yani askeriyede kafana göre istediğin yerde dolaşmak çok keyif verici.
Aynen. O motor bir gün patlayacak ama onu biliyorsun değil mi?
Yeni motor aldım biliyor musun?
Ben bilmiyorum.
Yeni motor aldım ayağıma.
Dırırın.
Ya bu arada ben sana bir hareket göstereceğim. Hala gösteremedim gitti ya.
Gösterdin ya. Göstermedin mi?
O baş... Yo.
Kanka ben gösterdim zannediyorum. O ne lan? Biri korna çalıyor. Kanka.
Allah! Yapma şunu ya.
Diğer motora ne oldu?
Dağıttım onu.
<laughs> Ben bir bomba alabilir miyim? Neyle alınıyor?
Sonra, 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 sonra.
<laughs> Sonra tamam.
Şimdi normal time.
Ben buraya girdiğim an beni şey yapıyorlar. Öldürüyorlar. <laughs> Bu muydu?
Yes.
Nope.
Oha!
Nope.
Oha ya! Oha ya!
Evet bunu planlıyordum.
Evet, Wasted. Her zaman görünen yazı. Kanka gel. Bu muydu yani hareketin?
Biliyorum seni ama. Askeriyeye bedava giriş yolu işte.
Bir.
Kanka binen bir.
Hayır. Taramalı olmaz, taramalı olmaz, taramalı olmaz.
Ha, taramalı olmaz.
Taramalı olmaz.
Tamam.
Ama bu.
Dur o zaman tamam. Lan oğlum.
Nope.
Oha. Bildiğin yani. Gel gel. Gel hadi sen. Gel.
Ya,
Sen bunu görüyor musun?
dur sağa göre sağ.
Bak görüyor musun? Ne var? Ne? Arkadaşım ölmüş burada. Ses gitti. Acaba ne oldu? Berat Bey sinirli.
Ya.
Ha, niye sesi kestin o zaman?
<laughs> Yok be. Şey onu öldürdüğüm an ben de. Hadi neden? <laughs> Vay neden?
Artık bıktım falan.
Aynen.
Aynen. <laughs>
Ha bak. Sol kolumun sana göre sağ kolumun.
He.
Sağ kolum. Dur bakayım hangi kol oldu?
Evet.
Aynen.
Sol sağ kolunda.
Pardon. Sol kolum. Sol kolum. Sana göre sol kolum.
Kanka ben ilkokul çocuğu değilim, anlıyorum. Sen sağ kolumda.
Sana göre hayır sol sol. Şu an sana göre sol kolum.
Tamam anladım, evet.
Tamam mı? O aynen o taraf. Çok azıcık sağına doğru yapacaksın. Bak şöyle. Bak dur. L'ye sakın basma. Şöyle. Ha, ha. Hadi.
Lan el bombası mı attın? Sağ koluna mı attın?
Aynen sağ kolumun hemen şeyine.
Üstüne.
Hayır sağ kolumun hemen sağ, biraz daha sağına.
Şöyle herhalde. Atıyorum.
Hı hı.
Buradan atıyorum.
Yakın oldu galiba ama olsun attı. Olur oldu.
Aa, az kalmıştı. Aa,
Bak dedim, bak dedim bu oluyor.
ölüyorum.
Sen kim benim arkadaşıma vurursun?
Dur kanka. İntihar edeceğim.
Etme, ben bunları böyle.
Tamam, intihar edemiyorum. Nope. Param düştü.
Ben de intihar ettim.
Tamam hadi buraya gel. Videonun sonuna gelelim.
Hadi gel.
Ne ne ne.
Dur yanına uçarak geleceğim.
Ne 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 ne. Neden hep aklımıza bu geliyor anlamadım.
Yanına uçarak geleceğim. Bana baksana, beni görüyor musun? Dağın tepesindeyim bak.
Var mı? Videonun
Dağın tepesine bak.
sonuna keko olarak
Dağın tepesine bir baksana.
bakıyorum.
Dur sniper'la baksana dağın tepesine.
Abi bir dakika.
Bak sniper'la bak. Ha tamam bakıyorum değil mi?
Bakıyorum. Ah be, ıskaladım. Gel gel. Gel videonun sonuna geliyoruz gel.
Tamam videonun sonuna gelelim. <laughs>
Ölüşünü gördüm, mükemmel öldü.
Sakat kalmış köpek gibi.
Sıkma lan sıkma gel. Videonun sonuna geliyoruz dedim ya.
Ha tamam.
Çünkü bayağı bu da uzun oldu.
Ya sen kesecek yerleri kesersin ya.
Keserim keserim. Artık ne kadar uzun olur bilmiyorum. Şimdi
Bayağı bir
yine bildiğiniz gibi yanımda ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Lan dur.
<laughs> koyacağım.
Lan dur.
<laughs>
Ya yanımda dursana bir. Yanımda bir durur musun? Bir yere gitmeden.
Tamam elimin tersiyle bir kere koyduktan sonra. Tamam.
Mesafe, sosyal mesafe. Bir dakika, sosyal mesafe.
Ha, sosyal mesafe tamam. Ah! Ah!
Sence ne oldu?
Gidiyor abi gidiyor. Ben adam gidiyor.
Allah Allah para.
Yürü git. Yürü git lan.
Kanka gel. Kanka beraber ölelim.
Yürü git. Yürü git. Dur ben de öleyim dur.
Kanka bir dakika. Benim para düştü 10.000.
Düştü mü?
10.000 öldürdün ya, daha aldığım an öldürdün ya.
Aa, hayır ya. Ama ya.
Kanka niye öldürüyorsun ya?
Oğlum. Bak bir tane öldüren öldüreceğim.
Öldürme kanka. Alayım şu parayı.
Sen azalttın. Oy.
Nerede lan benim param? Bir dakika, 10.000 dedi. Geldi galiba, bilmiyorum. Neyse. Geldik şimdi videonun sonuna. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bye bye.
Bir tane kapatacağım.
Bye bye <laughs> dislike at.
Şaka yaptım ben şöyle.
<laughs> Tamam tamam. Bye bye.